Şimdi burada ben bir olaya şahit oldum. Burada ben e, çok zoruma giden bir olay. Acilde hastanede annemi bekletirken bir tane bayan geldi. E, eşi e, sigortalıymış. Muhtemelen sigortası da bitmiş. Memura kartını verdi. O dedi ki senin sigortan yok dedi abla dedi. E, muayeneyi dedi ücretli yapacaksın dedi. Ben de baktım gitti. Gittikten sonra aradan on beş dakika sonra Suriyeli geldi. Tam da konuşamıyor. Tamam mı? Ben I am from Suriye dedi.
Gelmiyor. Konuşuyor da işine gelmiyor.
Sonra yok. Bilmiyordu. Gerçekten bilmiyordu. Ben ona konuşmaya çalıştım. Arapçam da yok ama sonra ne yaptı biliyor musun? Bak o kadar organizasyon güzel ki mükemmel. Oradan bir tane tercüman geldi. Tercümanla konuştular. Gidip polisten geçici kimlik aldı. Ve o hastanede her şeyini bedava yapıp gitti. Şimdi ben size soruyorum size. O adamın eşi yıllarca buraya vergi veriyor. Çalışıyor, S S K primini veriyor. Değil mi? doksan gün boyunca sigortalı çalışmazsan sigortan ölüyor. Doğru mu abi? Bakmıyor sana kimse. Şimdi biz bunları hak ediyor muyuz?